Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda cevaplarını bulabilirsiniz. İstek üzerine daha önce paylaştığım yöntemimi anlattığım videom delinmeden e, polyester yazmaları da ipek yazmaları da kolayca tığlayabilirsiniz. E, ben tüm yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlama için tercih ettiğim ipim Altın Başak üç numara yeşil. Ee, üzerinde çiçeklerine uygun şekilde iplerimi ayarladım. Altın Başak doksan bir numara pembe, Altın Başak yedi yüz kırk beş numara koyu yeşil ve dört yüz on üç numara hardal sarısı ip kullanacağım. E, tığım yirmi iki numara arkadaşlar. Şöyle tığımı göstereyim. Her videonun başında gösteriyorum ama hep tığınız kaç numara diye soru geliyor. Şöyle göstermiş olayım tığımı da. Ben yirmi iki numara tercih ediyorum ama yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar oya yapmak için uygun. Eliniz hangisine alışıksa onu kullanabilirsiniz. Benim kullandığım yirmi iki numaranın ucu en küçük olan tığ numarası. E, hemen başlayalım modelimizin yapımına. Yeşil renkli ipimle çimenimi yapacağım. Üzerini de renkli iplerimle tamamlayacağım. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Hemen çimenimizle başlayalım arkadaşlar. Şöyle hem tığlamamı yakından göstereyim. Benim elimdeki bu yazmanın markası Berivan arkadaşlar. E, naylon bir yazma, polyester bir yazma ama buna rağmen oldukça düzgün delinmeden tığlandı. Şöyle sık iğne ile tığ battının altından giriyorum. İpimi tutturuyorum. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine birkaç tane böyle yapalım. Sonra hemen çiçek yuvasına başlayacağız. üç tane yaptım. üç tane yeterli. Bir tane zincir çekiyorum. Üstüne bir örümcek yapıyorum. Örümceğim çok uzun olmasın. Örümceğimizi yaptıktan sonra iki defa tığımın üstüne ipimi doladım. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battıdan giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Burada yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptım. Onuncu sık iğneyi de yine tığ battının altından yapıyorum. Şöyle oldu. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Ters tarafta şuradaki o beş zincir çekerek bıraktığım boşluktan sık iğne ile on iki zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Düz yönünü döndüm örneğimin. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yapıyorum. on tane sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Hepsini birden çıktım. Bir kere doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir kere doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki kere doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üç kere doladım. Yine ikişer ikişer dört defa da çıkıyorum. Bu şekilde yaptık. Bu kısmı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincirle son yaptığım trabzanın önünden giriyorum sık iğne yaparak. Üstüne ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu. dokuz tane sık iğnemi yaptım. onuncu sık iğnemi önce şuradaki zincirimin, şöyle göstereyim. Şuradaki zincirimin altından yapıyorum. Son sık iğnem. Sonra altta en son kullandığım tığ battının altından bir tane daha sık iğne yapıyorum. Böylece çiçeğimin yuvası hazırlanmış oldu. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir, bir sonrakinden. bir, iki, üç zincir, yine bir sonrakinden. Bu şekilde arkadaşlar ben on iki tane aralık bırakacağım. Siz dilediğiniz sayıda aralıklarını yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. beş tane oldu. altı, üç zincirimi çekiyorum. Bir sonrakinden giriyorum. yedi, sekiz, dokuz, şöyle göstereyim. on tane oldu. on iki tane yapacağım. Çimenim bu şekilde hazırlandı. Ee, şimdi hemen yanına bir iki tane daha çimen yapayım ben. Sonra üst kısmının süslemesini birlikte yapalım. Ben çimenime birkaç tane daha yuva ekledim arkadaşlar. Şimdi hemen pembe renkli ipimle e, örneğimin üst kısmını yapmak istiyorum. Bence çok güzel bir model oldu diye düşünüyorum. Hemen ilmeğimizi oluşturalım. Geldim çiçeğimin üstüne. Şuradaki birinci sık iğneden ipimi tutturuyorum. Şöyle göstereyim yerini.
Bu şekilde yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on zincirime yirmi tane burada ilmek dolduracağım. Birinci ilmek tığımdaki ilmek. Zincirimin altından geçiyorum, içinden geçiyorum. İkinci. Zincirimin altından geçtim, içinden geçtim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi defa bu şekilde ilmek oluşturup tığımızın üstüne biriktirdik. Hepsini birlikte çıkıyoruz, düğümlüyoruz. Şöyle sıkıştıralım. Daha sonrasında fıstığımızın düzeni bozulmasın. Sık iğneden sayıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneye ipimi tutturuyorum. Burada yine on zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirimle yine yirmi tane ilmek doldurarak yeni bir fıstık daha yapıyorum. Üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptım. Hepsini birden topladım, düğümledim. Yine sık iğnede bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü sık iğneden tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. on zincirime yine yirmi tane ilmek dolduracağım. İkinci, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptık. Hepsini birden toplayalım. Düğümleyelim. Yine bir, iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüden girdiğimde zaten sık iğnem de bitmiş oluyor. Üçüncü sık iğneden girdim. Üstüne bir tane zincir çektim sıkıca. İpimi kesiyorum burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar oluşan modeli. Tabii şu an düzenlemek gerekiyor. Şöyle düzelttim. Çiçeğim bu şekilde oluştu. Şimdi diğerlerini de yapayım. İplerin fazla bölümlerini yakayım. Ütüleyip size son halini göstereyim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Siz de dilerseniz bu modeli beğendiyseniz deneyin derim mutlaka. En azından örnek mendilinize ekleyin. E, beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok memnun olurum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.